Bunlar Türk kralı. Bunlar var abi elimde ya. Başka bir şey kalmadı.
Yani bayram e, bizim zaten bıçakta e, sezonluk bir işimiz oluyor. Hani bayramda e, tabii ki talep çok oluyor. E, bayram bayramda tabii böyle yetiştiremeyecek şeylere falan bilemede özellikle yetiştiremeyecek durumlara falan çıkıyoruz. E, onun dışında şu anki potansiyel normal standart e, düzenimize döndük zaten. E, dükkanımızı falan normal standart bıçaklarımızı çıkardık tekrardan meydana. O şekilde devam ediyoruz. Yani norm, bilemede zaten e, bayram zamanı numara veriyoruz. Numara numara ile çalışıyoruz. Hani e, şöyle anlatabilirim size. Bankalarda böyle kuyruk numarası verirler ya. Aynı o şekilde biz de numara veriyoruz. O, şek o şekilde çalışıyoruz. E, bir kişinin beş tane bıçağı olsa ya günde en aşağı iki yüz elli üç yüz tane bıçak bileylemişizdir. Ya şu an normal standart potansiyelimizde yani e, günde atıyorum yirmi paket gelirse gelir. Bayramda e, e, baklava satan da kazanıyor. Onun dışında kolonya satan da kazanıyor. Onun dışında e, normal dışarıdaki lokanta bile kazanıyor. Çünkü herkes, bütün vatandaş dışarıya çıkıyor, sokağa çıktığı için ay, karnı acıkan yemeğe giriyor. E, lokanta atıyorum e, bir porsiyon yemek satıyorsa günde dört porsiyon satıyor. Yani bu şekilde bizim zaten sezonluk işimiz. E, şu anda da e, mesela te- tezgahımız boş, bilememiz boş. Şu anda da boş bekliyoruz yani vatandaşlarımızı bekliyoruz çarşıya inmelerini. E tabi bu e, pandemiden de dolayı onun da etkileri var. Onun da etkileri var. Birazcık çekiniyor vatandaşlar. Yıl boyunca olacak kimler? E, restoranlar, lokantalar, e, normal ev kullanıcıları e, ama onlar tabi e, ev kullanıcıları potansiyeli tabi düşüyor. Ev kullanıcıları böyle lokantalar gibi değil. Genellikle bileme olarak da sorarsanız lokantalarla e, restoranlar diyebiliriz. Teknolojiye biz de mecburen ayak uyduruyoruz. E, mesela daha önceki senelerde bilemeler taşla yapılırdı. Ondan önceki senelerde bu e, ayakkabıcıların kullandığı gibi normal elle çevirmeli makinelerle yapılırdı. E, şu anda biz mesela elektrikli makineye geçtik. E, keçe kullanıyoruz. E, bıçağı yakmayacak e, keçeler kullanıyoruz. Onun dışında mesela çapak alma makineleri gelişti. Çapak alma makinesine biz de geçtik. E, mesela bu E, kasapların kullandığı aynaları falan ekstradan bir makine ürettiler. Şu anda onlar ayrı bir makineyle bileniyor. Hani ekstradan bir tane daha makine aldık dükkanımıza. O şekilde hani biz de ister istemez teknolojiye ayak uyduruyoruz ama hani bu ilerler mi, devam eder mi? Şimdi e, teknoloji geliştikçe insanlar evde de bilemeyi yapabilecek aletler de çıkart, çıkartmaya başladılar. Eleman yetiştiriyoruz. Biz kendimiz de yetiştirmeye çalışıyoruz. Yani kendi akrabalarımızdan olsun yetiştirmeye çalışıyoruz. Onlar da öğreniyorlar işi. Öğrenmeye çalışıyorlar daha doğrusu. Yani aslında hani dışarıdan kolay gözükse de esnaflık çok aşırı zor bir meslek. Hani bir de zanaati, o bileme olayını senelerce sürmesi lazım ki tam anlamıyla otursun. İşimize sahip çıkıyoruz. İşin açıkçası bu. Hani her müşteriyle özenle, itinayla ilgilenmeye çalışıyoruz. E, yaptığımız işin arkasında duruyoruz. Mesela vatandaşımız bilememiz, bilememizden memnun kalmamışsa bile e, ekstradan geldiğinde ben onlara mesela ücret almadan bile eliyorum. E, bıçak satın aldıklarında beğenmediklerinde birebir e, istedikleri farklı bir bıçakla değiştiriyorum. Yani müşterimize bir sahip çıkıyoruz. Yani alttan gelen e, bıçakçılar e, gelirse de işte bizim yaptığımız gibi müşterisine sahip çıkacak. E, kendi yaptığı işin de her zaman için arkasında duracak. Yani müşterisini kaybetmeyecek.
Bunlar mı abi? Bunlar başlıyor abi.